Tarihin tozlu sayfalarında yankılanan at nalı sesleri, Uzak Doğu'nun rüzgarı bir fırtınayı haber veriyordu. Moğol ordusu, gökyüzü kadar sonsuz, ölüm kadar kararlı. Ve başlarında bir isim, Cengiz Han, demir bir irade, kana susamış bir zeka, dünya haritasını yeniden çizecek bir imparator doğuyordu. Yıl 1211, Çin Seddi artık bir duvar değil, sadece bir başlangıçtı. Moğol akınları duvarları aştı. Surlar yıkılmadı belki ama imparatorlukların kalbi paramparça oldu. Eğer şehir direnirse kimse sağ kalmaz. Cengiz Han ve Buhara. Bir zamanların ilim merkezi, küllerinden ibaretti artık. Alevler içinde bir şehir. Sadece taşlar yanmıyordu. İnançlar, kültürler, yaşamlar hepsi aynı yangında yok oldu. Moğol adaleti infazla şekillenirdi, İtaat etmeyen ölürdü. Karanlık gölgeler artık gündüzün gerçeğiydi. Geriye sadece sessizlik kaldı ve kurumuş bir toprak üzerinde insanlığın en acımasız çağının izleri. Bu, Cengiz Han'ın gölgesiydi. Sisli dağların arasında yükselen gotik bir kale, Ortaçağ karanlığında sadece taş duvarlar değil, insanlık da parçalanıyordu. Bu karanlığın içinden bir isim çıkacaktı. Vlad Tepeş. Tarihe Kazıklı Voyvoda olarak geçti ama o sadece düşmanlarını değil, korkuyu da kazığa oturtuyordu. Bakışları soğuk bir celladın bakışlarıydı. Vlad düşmanlarını öldürmekle yetinmezdi. Onları ibret için kazığa oturtur, günlerce çırpınarak ölmelerini izletirdi. Ormanlar cesetlerle doluydu. Halkın karşısında adil, düşmanlarının karşısında şeytandı. Gülerken bile ardında kan vardı. Adalet dediği şey infazla başlardı. Osmanlı elçileri onun önüne kavukla çıktığında, kavuğu çıkarmadıkları için kavuklarını çiviletti kafalarına. Saygısızlık cezasız kalmazdı Vlad'a göre. Zindanlarında çığlıklar yankılanırdı. İşkence onun için sadece ceza değil, sanat gibiydi. Kurallar yoktu, acı vardı. Gökyüzü kararıyor, ormanlarda binlerce kazık ve her birinin ucunda bir hayalet, bir çığlık, bir lanet. Moskova, karanlıkta kaybolan bir şehir. 1930'ların Sovyetler Birliği'nde korku, gündelik hayatın bir parçasıydı. Joseph Stalin, halkın babası olarak anıldı. Ama onun soğuk bakışları milyonların sonu olacaktı. Kimse güvende değildi. Gecenin bir vakti kapınız çalarsa bir daha dönemezdiniz. Binlerce aile Sibirya'ya sürgün edildi. Sadece bir şüphe bile ömür boyu acı demekti. Zindanlar insanlık onurunu eritiyordu. Açlık, soğuk ve çaresizlik içinde mahkumlar birer birer sessizce yok oldu. İsimler listelenmişti. Her satır bir insanın son nefesiydi. Stalin için bu sadece istatistikti. 20 milyona yakın insan Stalin'in gölgesinde kayboldu. Tarih onu unutmadı. Biz de unutmamalıyız. 1930'ların Almanya'sı.
Yoksulluk içinde kıvranan halk, dokki bir kurtarıcı arıyordu. Hitler meydanlara çıktı. Kelimeleri silah gibiydi, ses tonu büyü gibiydi. Hitler sadece bir lider değil, adeta bir tiyatro sanatçısıydı. Her çığlığıyla milyonları peşinden sürükledi ve deliliğini sıradanlaştırdı. Hitler, sınır tanımayan bir hayalin peşindeydi. Avrupa'yı tek tek yuttu. Polonya, Fransa, Norveç. Hepsi domino taşı gibi düştü. Almanya artık bir ordu değil, bir ölüm makinesiydi. Hitler'in askeri törenleri, gücün teatral bir sunumuydu. Ancak bu gösterişin arkasında karanlık bir plan vardı. Çözüm dedikleri şey, insanlığın vicdanına saplanan bir hançerdi. Yüz binlerce insan, sadece inançları ya da kimlikleri yüzünden sistematik şekilde yok edildi. Bu artık bir savaş değil, organize edilmiş bir vahşetti. Ve sonunda Avrupa bir harabeye döndü, Hitler'in rüyası milyonların kabusu oldu. Hitler'den kaçıp Filistin'e sığındılar. Şimdi Hitler'in zulmünü onlara kucak açan Filistin halkına kendileri aynen uyguluyorlar. Mazlumken zalime dönüştüler.